İddia: Sadece çok reklamının yapılmasından dolayı Said Nursi ve benzerlerinin adları insanların bilinçaltlarında yer etmiştir. İddiaya cevap. Bu yakıştırma Bediüzzaman'a yapılabilecek en büyük iftiradır. Zira Bediüzzaman'ın en belirgin vasfı insanların teveccühünden kaçması, kendini nazara vermemesi ve hatta kapısına kadar gelen ziyaretçileri şahsımı ön plana çıkarmasınlar diye çoğu zaman kabul etmeyip nezaketle geri çevirmesidir. Gelen ziyaretçileri kabul edemeyeceğini belirtmek için kapısına astığı özür yazısından bir iki pasajı dikkatinize sunuyoruz. Ekser hayatım inzivada geçtiği gibi 30-40 senedir tarassut ve taarruza maruz kaldığımdan zaruretsiz sohbet etmekten çekinip tevahhuş ediyordum. Hem eskiden beri manevi ve maddi hediyeler bana ağır geliyordu. Hem şimdi ziyaretçiler, dostlar çoğalmış, hem manevi mukabele lazım gelmiş. Şimdi maddi bir lokma hediye beni hasta ettiği gibi manevi bir hediye olan ziyaret etmek, görüşmek, hususan başka yerlerden musafaha için zahmet edip gelmek ziyareti dahi ehemmiyetli bir hediye-i maneviyedir. Ona mukabele edemiyorum. Hem de ucuz değil, manen pahalıdır. Ben kendimi o hürmete layık görmüyorum. Manen mukabele de edemiyorum. Onun için şimdilik aynen maddi hediye gibi bir ihsan-ı ilahi olarak bana manevi hediye gibi olan sohbetten zaruret olmadan men edildim. Bazı beni hasta eder. Maddi hediyenin tam mukabilini vermediğim vakit beni hasta ettiği gibi. Onun için hatırınız kırılmasın, gücenmeyiniz. Malum olsun ki bizi ziyaret eden ya hayat-ı dünyeviye cihetinde gelir, o kapı kapalıdır veya hayat-ı uhreviye cihetinde gelir. O cihette iki kapı var. Ya şahsımı mübarek ve makam sahibi zannedip gelir, o kapı dahi kapalıdır. Çünkü ben kendimi beğenmiyorum. Beni beğenenleri de beğenmiyorum. Bu ifadelerin sahibine nasıl olur da reklam yapıyor denebilir. Değil hayatında ölünce bile teveccüh edilmemesi için kabrinin gizli olmasını vasiyet eden bir zattan bahsediyoruz. Dünyanın şan ve şerefinden, şöhret ve reklamından ne kadar korktuğunu ve uzak durduğunu anlamak için iki örnek daha verip bu cevabı noktalayacağız.
Şöhret aynı riyadır ve kalbi öldüren zehirli bir baldır. Ve insanı insanlara abd ve köle yapar. O bela ve musibete düşersen, inna lillahi ve inna ileyhi raciun de, o beladan kurtul. Benim kabrimi gayet gizli bir yerde bir iki talebemden başka hiç kimse bilmemek lazım geliyor. Bunu vasiyet ediyorum. Çünkü dünyada sohbetten beni men eden bir hakikat, elbette vefatımdan sonra da o hakikat bu surette beni mecbur ediyor. Bu dehşetli zamanda eski zamandaki firavunların dünyevi şan-ı şeref arzusuyla heykeller ve resimler ve mumyalarla nazarı beşeri kendilerine çevirmeleri gibi, enaniyet ve benliğin verdiği gafletle heykeller ve resimler ve gazetelerle nazarları manayı harfiden manayı ismiyle tamamen kendilerine çevirtmeleri ve uhrevi istikbalden ziyade dünyevi istikbali hayal edinmiş olmalarıyla eski zamandaki lillah için ziyarete mukabil ehli dünya kısmen bu hakikate muhalif olarak mevtanın dünyevi şan-ı şerefine ziyade ehemmiyet verir. Öyle ziyaret ediyorlar. Ben de Risale-i Nur'daki azami ihlası kırmamak için ve o ihlasın sırrıyla kabrimi bildirmemeyi vasiyet ediyorum. Hem şarkta hem garpta hem kim olursa olsun okudukları fatihalar o ruha gider. Dünyada beni sohbetten men eden bir hakikat, elbette vefatımdan sonra da o hakikat bu surette beni sevap cihetiyle değil, dünya cihetiyle men etmeye mecbur edecek.